Bir insan neden bilmek ister? Bilme ihtiyacı bir insanın insan olabilmesinin temelinde yatmaktadır. Doğal bir varlık olan insan doğal olarak bilmek ister. Bilme ihtiyacı insanların kendisiyle alakalı çeşitli sorgulamalarını yapabilmelerine, çevrelerini anlamlandırabilmelerine olanak tanımıştır. İnsanoğlu bildikçe var olmaya başlar. Siz ne kadar bilgi edinirseniz, ne kadar bilgi sahibi olursanız aslında büyümeye, olgunlaşmaya başlıyorsunuz. Bunun bir de anlamlandırma kısmı var. Ben neden dünyadayım? Benim etrafımdakiler neden varlar? Bu ve bunun benzeri soruların cevaplarını ortaya koyabilmek adına insan kendisine bahşedilmiş olan zekayla neden sorularının cevaplarını bulmaya gayret etmiştir. Kullanmış olduğumuz ya da sahip olmuş olduğumuz bilgiler çeşitli formlarda karşımıza çıkabilmekteydi. Bu formlardan bir tanesi bilimsel bilgiydi. Bir bilginin bilimsel olabilmesi için yanlışlanabilirliği ya da test edilebilirliğinin de ortaya koyulmuş olması lazım. Yani bu şu demek, bir bilgi aksi ispatlanana kadar doğrudur. Bilme ihtiyacında ortaya çıkan bir araştırma eylemi var. Bu araştırma eylemi bir konuyu veya sorunu daha iyi anlayabilmek için bilgi toplama ve analiz etmede kullanılan adımlardan oluşan bir süreci bize vermektedir. Araştırmayı bilme ihtiyacından ayrı tutamayız. Çünkü araştırmanın temelinde bilgi birikimine katkıda bulunmak vardır. Bir şeyi neden araştırırız kısmını düşündüğünüzde temelde merak duygusunu giderebilmek için bilgi edindiğimizi görürsünüz. Bilgiye ulaşma süreci olarak da araştırmayı zihninizde yapılandırabilirsiniz. Merak bu işin tam olarak merkezinde. Bilinmeyen bir şeyi bilmek ister insan, bir bilinmeyenin ortaya koyulması veyahut da bilinen bir bilginin test edilebilirliği ya da yanlışlanabilirliği ile alakalı bir merak unsuruna ihtiyaç vardır. Özetle merak araştırma eylemlerinin temelini oluşturmaktadır ve bilimde merak ettiğini biçersin. Araştırma merakımı giderebilecek bir eylemse ben hangi durumlarda araştırmacı olabilirim ve araştırmacı kime denir? Araştırma faaliyetlerine katılan ve herhangi bir unsur için araştırma yapmayı hedefleyen kişilere denebilir. Bunların örneklerinden bir tanesi Müge Anlı olabilir. Ciddi bir araştırmacı <laughs> örneği bize verebiliyor. Tabii ki bizim bahsetmiş olduğumuz araştırma bilimsel temelli olan araştırma. Bu işin e, espri kısmı.
Merakınızı giderecek bilgiye ulaşma sürecindeki eylemler gerçekleştirdiğinizde aslında bir araştırmacı oluyorsunuz. Araştırma süreçlerinin neler olduğuna bir bakalım. Araştırmanın ne olduğunu biliyorum. Bu eylemleri gerçekleştirecek kişiye araştırmacı denildiğini biliyorum. Peki hangi eylemleri hangi basamaklarla gerçekleştirmeli? Bu sıkıcı konu içerisinde birazcık uzaklaşabilmek adına bir dedikodu paylaşacağım. Benim bir kuzenim var arkadaşlar. Bu kuzenimle alakalı temel bir problem var. Uzun süredir bekar ve ne yaptıysa ne ettiyse herhangi biriyle tanışamadı. Bu süreci halledemedi maalesef. Dolayısıyla bekarlık problemini giderebilmek için başkalarından yardım alma zorunda kaldı. Etrafa bakındılar, uygun bir profil var mı, artık birisini bulabilir miyiz? Annemler, teyzemler bir araya gelerek daha önceki yakınlarda evlenmiş olanları araştırdılar. Hala bekar olanlar var mı, onlara baktılar. Ve sonra birisini bulmayı amaçladılar. Burada yapmış oldukları taramadan sonra bir tanesini kuzenimle bir araya getirebileceklerine inandılar. Ve böyle bir amaç uğruna kuzenime bilgi verdi. Sonrasında kuzenim bekarlık probleminden kurtulabilmek adına kızla bir araya geldi ve onunla alakalı bilgiler toplamaya başladı. Bir çay içtiler, bir yerlere gittiler. Kız iyi midir, kötü müdür, ailesi nasıldır, gerçekten bu hayatımı birleştirebileceğim birisi midir gibi soruların cevaplarını edinmeye çalıştı. Sonra bir karar vermesi gerekti. Önceden kızla alakalı edinmiş olduğu bilgileri önüne koydu ve bir düşündü. Kızın özellikleri buydu, beklentileri buydu, bunu karşılıyor muydu, karşılamıyor muydu gibi sorulara baktı. Tabii bunlar biraz daha kişisel e, cevaplar olduğu için K V K K kapsamında bunları paylaşamıyorum. En son aşamada bir karar verdi. Dedi ki ben daha dedi askere gideceğim, işimi düzenimi yeni yeni oturtuyorum. Biraz da dedi gencim falan, acele etmeyeyim dedi. Ve bu süreçte ilk başlamış olduğu problem, yani bekar olma durumunun aslında bir problem olmadığını ve devam edilebilecek bir süreç olduğuna karar verdi. Şimdi bunun bilimsel kısımdaki karşılığı var. Metaforla asıl anlatmak istediğimiz şeye gelelim. Kuzenimin yalnızlık problemi aslında var olan durumu ortaya koymak. Ortada çözülmesi gereken bir durum var. Bu sorunu fark et. Problem fark edildikten sonra, yani çözülmesi talep edilen sorun ortaya koyulduktan sonra bu sorunla alakalı daha önceden neler yapılmış? Bunlara bakılması gerekiyor. Az önceki örneğe gidecek olursak, Annemler, teyzemler bir araya gelerek bu konuyla alakalı daha önceden yapılmış olan benzer durumları araştırdılar. Ne oldu? Aynı yaş grubundaki kimler evlenmiş, evlenenler kimlermiş, bekar kalanlar kimlermiş, bunu araştırdı. Dikkat ederseniz bu problemin tanımlanmasıyla bağlantılı olan bir husus. Yapılacak araştırmanın da ilişki durumuna yönelik, yani bu problemle alakalı olması gerekiyor. Yapılmış olan araştırmalardan sonra bir kişiye karar verdiler ve dediler ki bu kişi kuzenimizle doğru bir birliktelik sağlayabilir. Bir amaç belirlendi. Buradaki amaca da dikkat çekmek gerekirse problemin potansiyel çözümü, parantez içinde geçici çözümü, bilimsel karşılığıyla hipotez adı veriliyor. Bir bilimsel çözüm üretildi geçici olarak ve bu çözümü test etmeye çalışıldı. Kuzenim X kişisiyle yeterli zaman geçirdiğinde iyi bir birlikteliğe sahip olabilir. Bir diğer ifadeyle X kişisi kuzenim için beklemiş olduğu doğru kişidir. Bu amacın uğruna o kişiyle kuzenim bir araya getirildi. Kişiye yönelik bilgiler toplanılmaya başlandı. İşte nasıl biridir, memleketi neredir, çalışıyor mudur, eğitim seviyesi nedir, ailesi nasıldır gibi paylaşımlar sonucunda çeşitli soruların cevapları oluşturuldu. Kuzenim bu toplamış olduğu verileri önüne koyarak bir baktı. Dedi ki evet ben yalnızım, böyle bir problemim var, birisiyle bir araya gelmem lazım. Bununla alakalı amacın doğrultusunda çay içtik, zaman geçirdik, sinemaya gittik ama bu kız benim için doğru kişi mi? İşte benim askerliğim var henüz, daha çok gencim, gençliğimi yakabilir miyim gibi durumları analiz etti ve bunları yorumladı. Son aşamada ise problemin tanımlanmasına yönelik bu sürecin artık neticelendirmesini yaptı. Dedi ki elde etmiş olduğum verileri analiz ettiğimde ve yorumladığımda aslında belirlemiş olduğum amacın doğru olmadığını görüyorum. Burada şöyle bir sonuç elde edebiliyorum. X kişisi benim problemimin çözümlenmesinde doğru bir yaklaşım değildir dedi. Amacın belirlenmesi basamağına geri dönüldü. Burada iki ihtimal var. Raporu oluşturduktan sonra, yani sonuca ulaştıktan sonra ya amacınızı yenileyebilirsiniz veyahut da problemi çözmekten vazgeçebilirsiniz.